TASADDUK Derneği olarak Afrika'dan Selamün aleyküm. Ramazan'ın sekizinci günündeyiz. Kardeşlerimizle iftar sofralarında beraberiz. İftar sofralarını yine sizin ikramlarınızla, bağışlarınızla süsledik. Rabbim razı olsun. Bugünkü ikram sahiplerimizden Özlem Tunç, Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet, bereket versin bu hayırlar vesilesiyle. Sağlık, sıhhat versin. Geçmişlerinize rahmet etsin. Şimdi buradaki kardeşlerimizle beraber Ramazan'ın sekizinci gününde Özlem Tunç adına, ailesi adına ve dahi geçmişleri adına dua talep ediyoruz. Bismillah.
صلوا عليه شفيع الأمة في ذكر الرسول تشحذ الهمة. يا ربي بجاه النبي.
Amin, amin. Bu coşkulu aminler hürmetine Rabbim hayırlarınızı, dualarınızı kabul etsin. Afrika'dan selam ve dua ile.
على الهادي البشير حبيب البدر المنير شفيعي عند القدير. صلوا عليه، صلوا بأحلى.